Müslüman Türkiye, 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 Müslüman Türkiye.
Komünistin namazı kılınmaz!
Komünistin namazı kılınmaz!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Müslüman kardeşleri camiye sokmayacağız.
Buradan uzaklaşmamız lazım Işık. Koş!
İçişleri Bakanı Maraş'a gidiyormuş.
Olaylar daha da karışacak gibi görünüyor. Bu da provokasyona benziyor. Mezhep çatışmasını, insanların dini inançlarını körükleyerek karışıklık çıkartıyor.
Hükümet olarak işimiz çok zor, çok.
Maraş, Türkeş'in hilal stratejisinin en verimli tohumu. Hemen ürün vermeye başladı, baksanıza. Orta Anadolu'yu ülkücü cephenin merkezi haline getirmek istiyor ya.
Ecevit iktidara gelince bu kalede delik açıldı haliyle. Alevi kökenli C H P'li milletvekilleri de şu an onların koltuklarında oturuyorlar.
Gerilim çoktan başladı orada. Bombalar atıldı, kahveler tarandı. Olan o Alevi dedesine oldu. Yok yere öldü gitti adam.
Orada işler kötü. Maraş'ta olayları hemen kontrol altına almak lazım. Yoksa iş işten geçebilir.
Kahrolsun Kızılay! Kahrolsun Kızılay! Kahrolsun Kızılay! Kahrolsun Kızılay! Kahrolsun!
Dün gece Kahramanmaraş'ta bombalanan sinemada biri ağır yedi kişi yaralandı. Bombayı solcuların attığı söylentisiyle galeyana gelen kalabalık şehirde olayı protesto etti. Bombalamadan sorumlu tutulan iki öğretmen evlerine giderken vurularak öldürüldü. Bugün öğretmenlerin cenaze töreninde de olaylar yaşandı. sekiz on bin kişilik bir grup cenaze alayına saldırdı. Olaylar sırasında pek çok dükkanın talan edildiği Kahramanmaraş'ta halk korkulu anlar yaşadı. Çıkan çatışmadan sonra biri taşla, diğeri tabanca mermisiyle iki kişinin öldüğü, otuz dokuz kişinin yaralandığı, üç yüz iş yerinin
Işık'la Sevim abla oradalar, ne yapacağız?
Bir telefon falan bıraktılar mı?
Hayır. Orada arkadaşlarımız var. Onlardan haber alalım.
Tabii ararız. Ama en iyisi hemen Maraş'a gitmek.
Bence de Harun abi, öyle yapalım.
Peki bu gece otobüs bulabilir miyiz?
Aktarmalı da olsa fark etmez. Ne bulursak gidelim.
Ben sizi otogara bırakayım.
Çıkarken bunu yazı işlerine bırakır mısın Tülin?
Tamam hocam.
Fazla geç kalma.
Daha yurt kapısının kapanmasına vakit var. Merak etmeyin. Bu arada Balgat katliamı ile ilgili yazınızı okudum. Çok beğendim.
Teşekkür ederim.
İyi geceler.
Sana da Tülin. Alo.
Yaşar hocam, Maraş'ta olanları duydunuz mu?
Dün olanları mı söylüyorsunuz? Evet duydum.
Olaylar bugün de devam etmiş maalesef.
Hay Allah, ajansı dinlemedim.
Yaşar hocam, bu seferki çok farklı. Malatya'nın devamına benziyor. Bu olay sağ sol çatışması değil, hazırlanmış bir olay sanki. Çok daha korkunç sonuçları olabilir. Katliama dönüşebilir.
Çok kötü.
Maraş'a gitmeni istiyorum. Senin gözlemlerine ihtiyacımız var. Çünkü sen bizi uyarıp duruyordun.
Tamam.
İyi akşamlar.
Hemen yola çıkarım. İyi akşamlar.
Sevgili devam ediyor.
Bizi o kargaşadan çıkarıp evinize getirdiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ne demek kızım? Herkesin gözü dönmüş gibiydi.
Sizi de rahatsız ettik, kusura bakmayın.
Olur mu Sevim Hanım? Siz bizim misafirimizsiniz. İnşallah rahat edersiniz.
Sağ olun.
Dışarıda silah sesleri kesildi.
Aa.
Verin onları bana, siz taşımayın. Aa.
Merak etmeyin, hafif bunlar. Hasan gel bize yatakları
Olur mu?
Tamam, geldim.
serelim. Gel gel.
Siz zahmet etmeyin, biz hazırlardık
Hasan.
Tamam.
onları.
Zahmet olur mu hiç, biz yaparız.
Hay Allah. Durun durun, beraber yapalım.
Ay.
Bir ses duydum.
Ben de duydum.
Yere yatın, çabuk olun.
Ne oluyor, kim bunlar? Ne oluyor, kim attı bunu?